Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball 2025'te yepyeni bir turnuvayla karşınızdayım. Başka da gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi'ne başlıyoruz arkadaşlar. Bugün gelen bir etkinlik e-futbola ve Şampiyonlar Ligi'ne gruplara başlayacağız. Ben seçtiğim takım klasik bir Real Madrid arkadaşlar. Los Galacticos'u seçtik ve gruplar harika. Aslında lig aşaması biliyorsunuz. Lig yapıldı bu seneden itibaren. Şampiyonlar Ligi'nde lig formatı olacak arkadaşlar ama e-futbolda lig formatı yapmak yerine tam tersine gruplar yapmışlar arkadaşlar. Bizim grubumuz Liverpool ile Bologna'nın grubu arkadaşlar. Liverpool, Bologna, Lille var dördümüz. Diğer gruplarda A grubunda Milan, Arsenal, Kulüp Brugge ve Sporting Lisbon var. B grubu Aston Villa, Celtic, Real Madrid, Atletico Madrid ve Paris Saint-Germain. Biz C grubu izlediğim gibi Bologna, Liverpool, Lille. D grubu Bayer Leverkusen, Feyenoord, PSV Eindhoven ve Stade Brest. Diyeceksiniz niye aynı ülkeden iki takım aynı grupta? Arkadaşlar e-futbolun saçmalığı işte bu. E grubunda Monaco, Atalanta, Barcelona, Bayern Münih ve F grubunda da arkadaşlar Inter, City, Juventus ve Benfica arkadaşlar. Biz dediğim gibi C grubundayız. Bologna, Liverpool, Lille oynayacağız ve ilk maçımız Lille arkadaşlar. En iyi oyuncuyla oynuyoruz. Size şöyle göstereyim. En iyi oyuncuyla oynuyoruz arkadaşlar. Ve o zaman ne diyoruz? Gruplarımızın ilk maçına Lille deplasmanına geçelim. Ben bölüm dışı arkadaşlar. Niye geç hatta top açılımı gelmedi diyeceksiniz. Bölüm dışı giden top açayım dedim. 200 coins'im var ve 200 coins'ti arkadaşlar. Önce Osimhen'i çıkarttım. Sonra da Rafa Silva'yı çıkarttım arkadaşlar. İkisini çıkartınca da bana bu kadar yeter dedim zaten. İkisini çıkartmam bana yetti. Lille Bordeaux formayla çıksın. Tam bize beyaz form yok. Bize gri formayla çıkalım. Beyaz formayla çıkalım. Şuna baktım da yok. Sonra vazgeçtim. E-futbol konukları şu benim çok sevdiğim F5'te 5000 TL'yi seçtim arkadaşlar. Çok iyi bir top gerçekten. Onu seçtim. 11'leri gösterelim. Ben 11'lere tek bir değişiklik yapacağım. Bu arada ona bakalım bize. David Villa'nın yerine Fernando Torres oynayacak bize arkadaşlar. David Villa'yı çünkü forvet hattında beğenmiyorum. Nedense iyi oynamıyor arkadaşlar David Villa. Gördüğünüz gibi Rafa Silva'mız var. Osimhen'imiz var. Böyle çıkarttığımız iki kaleci. Donnarumma es top başımıza 101 arkadaşlar hatırlarsınız 98 düştü. Ondan yine de kalede korumak istedim. O blank yedeklerde 3149'uz şu an. Ve ne diyoruz? Kondisyonlarımız böyle dedik ve maçımıza geçelim. Fransa'da Lille Real Madrid. Her gün bir bölüm gelecek arkadaşlar ve her bölümde bir maç yapacağız. Yani bugün Lille maçı, bu bölümde tek Lille maçı, yarın Liverpool maçı ve en sonunda Bologna maçı oynanacak arkadaşlar. 3 günde. Cumartesi günü son grupların son maçını çekeceğiz. Pazar günü elemenin ilk maçıyla devam edeceğiz bölümlere. Tabii gruplardan çıkarsak. İsmaili, Benjamin Andre, Andre Andre, Mukau, Vini Junior, Thomas Meunier, Vini, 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 Vini. Thomas Meunier'i al dedik basmaya. Top alanda benim hatam. Benim hatam, kabul ediyorum, benim hatam.
Benim hatam. Savunmaya basmaya aldı dedik orada. Osimhen. Osimhen kaleci. David Villa böyle bir şey yap desek. Ara pası ver diye. 2 saat izler. Bu arada burnum tıkalı arkadaşlar, kusura bakmayın. David Beckham. Jude Bellingham kaleci Şövalye. Çıkmasına Rafa Silva izin vermedi. Rafa Silva ortaladı. Kaleye doğru ama Şövalye abi. Şövalye'nin orada olacağını bekledik ama. Fernandez Pardo. Rafa Silva. Osimhen yetişemedi. Taç onların. Aslında Osimhen'i GF'ye çekip Rafa Silva'yı şeye çekti ama Osimhen'e de hop pozisyon antrenmanı basmamız gerekecek. Pozisyon antrenmanı şu an bende yok. Fernando Torres'e çok güzel bas gitti Osimhen'e. Osimhen kaldırdı. Mbappe top aldı, gol. 1-1. Fransa'da beraberlik ilk dakikada 19. Kylian Mbappe 7 numaralı formasıyla Real Madrid beraberliği yakalıyor Fransa'da. Gruptan çıkmak için en az 5 puan diyor ama biz zaten en az 9 puan tutmayı düşünüyoruz. Bologna ile Liverpool'dan 3 puan alıp. Fransa'da 1-1'lik beraberlik. Osimhen verdi sol tarafa Kylian Mbappe'nin önüne. Mbappe de düz yukarı verdi Jude Bellingham'a. Jude Bellingham şövalye. Osimhen. Osimhen Thomas Meunier korner. Köşe vuruşu Real Madrid'in. David Beckham. Beckham'ın ortalığı keskindir. Ortada Fernando Torres gelmedi. Savunma. Jonathan David. Lilata, Andre Gomes. David Beckham çok güzel kesti. Oradan da verdi arabasını. Fernando Torres, kaleci Şövalye. Şövalye. Adam adım üstümde diyor. Şövalyeyim diyor. Çok keskin attı topu. Tony Adams orada bir karambol, Marquinhos. Allah'tan o karambolle top bizden yana kaldı. Benjamin Andre. Osimhen pası verdi mi verdi. 3'e 2'yiz. Verin aşağıya. Osimhen kafasını uzatmasa zaten rakipteydi de. Yine de bir alma ihtimalimiz olacaktı rakipte. Bastoni. Demin Bastoni. Aissa Mandi mi? Aissa Mandi. Osimhen şövalyeye gitti, baskıyı alamadı. Bellingham.
Fernandez Pardo. İsmaili. İsmaili Bellingham devam dedi maçı ekibi. Benjamin Andrea. Herkes birbirine dolandı orada. Yine İsmaili. Yine İsmaili orta. Dışarı attı Mukau. Boynum tutuldu. Mukau'nun uçtu kafa dışarı. Gianluigi Donnarumma. Bellingham aldığı gibi sakin sakin topu dikti. Mbappe, Fernando Torres, Osimhen'den araya, Mbappe'ye, Mbappe'den araya, Diakite korner. İlk yarı 1-1. Boynum tutuldu. Ah. Aga boynum tutuldu, boynum. İlk yarı 1-1. Lille deplasmanında Fransa'da 1-1. Haydi çocuklar. En iyi oyuncu da oynuyoruz. Gruplardan çıkmamız gerekiyor. Lille küçük bitirmiş olabilir miyiz bilmiyorum. Diakite alamadı önüne. Aissa Mandi. Rafa Silva baskıya gitti, alamadı. Andre Gomes. Bastoni. Hocam. Hoca yine avantaja bıraktı orada. Şövalye. Şövalye. Aissa Mandi. Yukarıdaki oyuncuyu atamıyor mecbur. Yukarıya adama baskı yapıldığından. Lan! Beckham tutacak diye orada bıraktım adamı. Abi şaka gibi pozisyon, şimdi gol yiyeceğiz ya. Bellingham atar. Orada Beckham tutacak diye adamı geri çektim ya. Ceza sahasına doğru. Marquinhos'u geri çektim Beckham'a gidiyor diye. Konami'nin saçmalığı. Alamadık. Burası açtı. Donnarumma. Donnarumma hemen kalksa yerden çok güzel. Donnarumma hemen kalktı. Topa diktik. Osigol. Mbappe. Ama ben yani ne diyeyim Mbappe. Bari topu düşmeden at da seken topu alma ihtimali olsun. Vini'den Osimhen'in önüne. Ya Vini. Ara pas atıyorum Osimhen'e gider diye Osimhen aşağı geçiyor. Ferran Torres. Ananı satayım, bizi topu takım ileri almadık mı maçın başında? Böyle offside yok mu hocam? Hocam offside yok mu? Hocam. Hocam offside yok mu? Tony Adams. Faulü rakibe verdi mi? Hayır. Offside Allah'tan. En başta vermesi gereken offside vermedi ya. Ondan önce offside vardı. Bütün takım ileri. Özgür Hoca bütün takım ileri dedi.
Bir tık bir tık değil. İki tık herkes ileride. Bütün takım ileride. Osimhen indirdiği yerde Fernando Torres, Diakite, Fernando Torres aradan verdi Kylian Mbappe'nin önüne. Mbappe! Fransa'da 2-1. Real Madrid geri döndü. Kylian Mbappe. Lille karşısında 2-1 üstünlük. Torres'in buna pası. Mbappe. Osimhen indirdi. Torres verdi Mbappe'ye. Mbappe zaten bitirmek kaldı. Torres'in asistleri devam ediyor. Real Madrid Fransa deplasmanında 2-1 önde. Kylian Mbappe'nin golüyle. Marquinhos orada sakin sakin topu verdi Osimhen'e. Osimhen'den Jude Bellingham'a. Bellingham'dan ayak dışı Fernando Torres'e. Fernando Torres Benjamin Andre'ye geçti. Torres dışarı kaldıracak. Bellingham'a gelmedi. Makau. Mukau. Makau. Bastoni. Andre Gomez. Hadi böyle isimler olsun canımı yesinler. Jonathan David. Beckham'a gelmedi. Mukau, Makau ne işte adını unuttum hep çocuğun. Ha, Mukau'ymuş. Pikachu der gibi. Mukau. Mukau seni seçtim. Pardon. Aferin. Pardon dedi orada Bellingham. Burnum tıkalı arkadaşlar, kusura bakmayın. Tekrar Jude Bellingham'dan çok güzel pas Fernando Torres önüne. Fernando Torres yine yukarı Mbappe'yi gördü. Mbappe cezası dışarı var. Mbappe yandan dışarı. Üçüncü golü Real Madrid çok yaklaştı Mbappe'ye ama yandan dışarı çıkıyor top. Torres yine asiste gitti. Mbappe. Rakip oyuncu dalar diye hızlıca çekmişti. Aïssa Mandi. Lucas Chevalier. Bellingham'dan rahat kontrol. Rafa Silva. Diakite. Tekrar top bize mi bize. Beckham. Ah be Beckham. Orada kontrol ettikten sonra pası vermesi gerekiyordu. Mukau. Mbappe verdi mi verdi Vini'ye. Vini'den Bellingham'ın önüne. Bellingham. Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham taraftarlarına koşuyor. Real Madrid 3-1 önde Fransa'da. Bu kez de Vini altına aldı. Skor 3-1. Fransa'da 3-1. Lille 1-0 öne geçti. Maçta 3-1 geride. Mbappe'den pas. Vini'den asist. Bellingham. Gitti bir daha vurdu topa düşür.
Lille savunması dağıldı. Şövalye de dağıldı artık. Şövalye geç kaldı orada. Lille savunması da geç kaldı. Golle artık engel olamadılar. 3-1 oldu Fransa'da. Real Madrid 3, Lille 1. Gruba 3 puanla başlıyor Real Madrid diyebiliriz. Artık bakın sonra Benjamin Andre. Kaya İsmail'iydi galiba. Andre Andre. Andre Gomez. İki tane Andre var Lille'de. Bastoni topu uzaklaştırmakta zorluk yaşamadı. Bir daha Andre Gomez. Benjamin Andre. Top bizde kaldı mı? Kaldı. Mbappe. Ay ben orada Ferran Torres'i düşünmüştüm ya. Bitir hoca bitir. 90 artı 4 oldu. 90 artı 5'e gitti. Mikael Becker. Tahmin ettik. Donnarumma. Tony Adams. Orada bir atak dışarı attı ve bitti. Ya 90 artı 6, 90 artı 7 oldu hocam ya. 3 puan Los Galacticos'un. Rafa Silva ile Thomas Meunier seviniyor. Ve ilk bölümümüzün burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir bölümdü. 8 şut 6 isabet var. Lille'in 5 şutu var. Tek isabet o zaten gol oldu arkadaşlar. Bir 8 şut 6 isabet 3 golümüz var. Harika bir bölümdü. Geri yarışmamıza rağmen 3-1 kazandık. Ve bu bölümümüzün sonuydu arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yarın ikinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bye bye.